Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enfiqu fi sabilillahi ve la tulqu bi eydikum ile't-tehlüketi ve ahsinu. İnnallaha yuhibbul muhsinin. Sadakallahul azim. Rabbimiz bu ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Allah yolunda infak edin, kendinizi kendi elinizde tehlikeye atmayın. Burada Rabbimiz bizlere şunu anlatmak istiyor. Kendinizi kendi elinizde tehlikeye atmayından önce Allah yolunda infak edin buyuruyor. Ebu Eyyub el-Ansari bizlere bu ayeti çok iyi anlatıyor. Diyor ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile beraber kaldığım zaman artık savaşlar bitmişti, rahatlığa kavuşmuştuk ki bu ayeti Efendimiz'den şöyle anladım diyor. Diyor ki artık savaşlar bitti, İmkanı olanlar, malı, ilmi olanlar, hali vakti yerinde olanlar Allah yolunda mallarını harcasınlar, Allah yolunda bir şeyler yapsın. Eğer bunu yapmazsa kendini tehlikeye atmış olur. Yani burada Allah yolunda her daim bir şeyler yapmamız gerektiğini bizlere bu ayet-i kerime anlatıyor ve böylelikle kendimizi tehlikeye atmamış oluruz. Rabbim bizleri ilmimizle ve malımızla Allah yolunda ilerleyen kullarından eylesin.